Eğer siz de benim gibi sevdiğiniz insanlara koala gibi sarılmayı seviyorsanız bugün bizim günümüz demektir. Isparta halkına sarımsak mı daha faydalıdır yoksa sarılmak mı diye soracağız. Bakalım nasıl cevaplar almışız. Sizce sarımsak mı daha faydalıdır, sarılmak mı?
Şimdi bu konu üzerinde biraz düşünmem lazım.
<laughs> Bu şimdi sevgi üzerine mi, sağlık üzerine mi?
Ne konu bakımından?
Sarımsak daha faydalı.
Neden?
Çünkü yararlı bir şey değil mi sarımsak ya?
E, sarılmak zararlı bir şey mi?
Antibiyotik- Sarılmak da zararlı bir şey değil ama antibiyotik daha yararlı bir şey yani.
Sarılınca da mutluluk hormonu falan.
Tabii canım, o da doğru. Haklısın.
Sarımsağı sevmediğim için sarım, sarılmak diyorum ben.
Sevmediğin için sarılmak.
Sevmiyorum.
Sağlık açısından sarımsak ama sevgi açısından sarılmak.
Bence sarılmak bir sevginin temelidir.
Sarımsak insan vücudunu, hücreleri yeniler, insan sindirimini sağ, sağlamasına faydalı vardır.
Ben öyle bir insan mıyım?
Sarılmak da çok önemlidir.
Sarımsak daha faydalı.
<laughs> Neden?
E, sarımsak bir gıdadır, faydalıdır. Sarılmak geçicidir. Hepimiz sarılıyoruz sevdiklerimize ama belli bir süre sonra geçiyor.
Bu hayatta en çok sarılmayı sevdiğiniz kişi kim?
Eşim.
Eşim, çocuklarım.
Sevgilim.
Kız arkadaşıma sarılmayı çok seviyorum.
Eşim, arkadaşım olur, annem olur, ailem.
Çocuklarım ailemdir yani.
O zaman Dünya Sarılma Gününüz kutlu olsun.
Gel sarılalım kardeşim.
Oldu kardeş oldu yolda mı?
Abime sarılmayı daha çok seviyormuşum.
Havanın soğukluğundan mikrofon tutmakta artık çok zorlansam da sarılmanın sıcaklığıyla kendimi teselli etmeye çalışıyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.